Değerli kardeşlerim, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Ben bugün heliz otlu bulgur pilavı yaptım. Pilavım da çok lezzetli oldu. Afiyet olsun. Yapımına geçelim. Bu kurutulmuş heliz otumuz var. Yıkadım, bunu haşlayacağım şimdi. Bismillahirrahmanirrahim. Biz bunu yemeklere katıyoruz. Çok lezzetlidir. Haşlamaya bırakıyorum. Otumuzu da böyle haşladım, yıkadım. Bir baş soğan doğradım. Tencereye ekliyorum, yapmaya ekledim. Bismillahirrahmanirrahim. Soğanımız pişsin. Soğanımız da yeterlidir. Heliz ekleyelim. Biz tuz ekleyelim. Biraz kavuracağım içinde. dört bardak bulgurumu yıkadım, ekliyorum. Böyle oldu, çok güzel bir bulgur pilavı oluyor. Çok lezzetli oluyor. Ben suyumu ekleyeceğim. dört bardak bulgurdur. Ben böyle altı bardak su ekleyeceğim. Kaynar suyum var.
Tuzunu da eklemiştim. Ben kapağını kapatıp pişmeye bırakıyorum. Pilavımız da pişti. O kadar lezzetli oldu ki tadına baktık. Çok güzel oldu. Afiyet olsun. Değerli kardeşlerim, kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi de unutmayın. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Allah'a emanet olun. Allah sizinle olsun inşallah. Görüşmek üzere.